<clears throat> Gerçekten G B P arkadaşlar, bunlar başka bir yerde.
Ee, bak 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 bak. E, e, aynen paraşütünü aç atlayınca. Tamam. Paraşütünü aç.
I'm otherwise occupied, so call back later. You heard?
Tamam.
Tamam.
En yakın helikopter şurada.
Çıkardım arkadaşlar.
Neyse gideriz. O hızlıca gidelim. Başkaları geçmesin.
Abi sağa çeksin paradoks. Arkadaşlar biz gerçek paradoksuz. Şey, o gerçek paradoks, o da gerçek e, Diablo. Ben de ger Hepimiz gerçek arkadaşlar gerçekten G P P'deyiz.
Oğlum gerçek paradoks. Gerçek paradoks G B P'de mi ya?
<clears throat>
Oğlum gerçek paradoks Samet Parlak'la ünlü lan. Samet Parlak kim niye girsin? <clears throat> Farkındayım, adam geçti beni. Tamam yapacağım. Aynen ben de izleyeyim. Haberin olsun üç dakika sonra bitiyor. üç dakikaya kadar yapmam lazım. Oha. Çüş. Ben ben altı bin yüz on yapsam bile yetiyor. altı bin yüz on. Adam altı bin.
Ben bence kazinoya gitmeliyim oğlum.
Adam altı bin yüz yapmış.
Burası ne? Hadi bakalım.
Bu arada yükseldiğini fark edince daha fazla yükselmez ha, ona göre. Bulutların biraz yukarısına çıkınca daha fazla yükselmiyor. Ben bunu sen bilirsin. Daha çok yükselmedi, daha çok yükselmediğini farkındaysan atla. O zaman atla. Bence atla. Atla. Şimdi atla. Hadi bakalım. Allah'ım şu altı bini geçeyim ya. altı bin nedir oğlum? altı bin ne ya? Ben çok aşağıdan atladım ben bak gerçekten. Ben acayip aşağıdan atladım. Bulutların üstüne çıkmadım bile.
Çark nerede lan? Orada mı çark? Çarkı çevireceğim.
dört bin mi? Oha! Abi dört bin yapmış. Bir dakika kaldı. Abi.
Saniye.
L üçe mi basayım? E, L üçe mi basmalıyım şey için?
Oğlum otuz saniye kalmış lan.
E, çark.
otuz saniyede aşağı inmem lazım.
Gençler e, hangisiydi? Hangisiydi çark, çarkı çevirmek için hangisiydi?
Sağ tuş, sağ tuş, sağ tuş, sağ tuş. Oğlum dayanmayacak lan saniye.
Hangisi? Yürümek mi?
on dört saniye.
Yürüme tuşu mu? Yürüme tuşu mu?
Hayır. Oğlum on saniyede ben altı bin yapamam. Ne olur.
Hangi?
Oğlum ama çok yükseğe çıkmıştım ya. Atladım bile. Oğlum çok yükseğe çıkmıştım ama ya. Oğlum acayip yükseğe çıkmıştım. Ben altı bin yapardım. üç bin. dört bin. Şu anda şey yok. Oğlum beş bin yedi yüz de bıraktı ya. Ama hala sayıyor. Şu an saymıyor da beş bin yedi yüzdüm en son. Ve hala havadayım. Oğlum ben altı bini geçmiştim ya. Birinciydim ya. Abi ya. Bana bence hala gelmedi.
Ne geldi?
Ne geldi Polat?
Ya elbise kazandım ya.
Polat.
Yine yapacağım.
Yine yapamazsın ki bir günde bir.
Hmm.
Oyundan çıkıp tekrar gel.
Ya.
Ama arabam var. Sen neredesin? Gel kazinoya yine bir gidelim. Geldim. Orada buluşuyoruz zaten. Gel bak buradayım, arkandayım. Evet.
Çek sağa, çek çek çek.
Ee, yeni
Çek sağa, çek çek çek. Senin araban çok kötü. Çek çek çek. Çek lan şuraya, çek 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 çek.
Ben girdim içeri.
Ne? Ne? Uçan araba kazandım.
Ya tabii he he. Oğlum tişört kazanmıştın. Yeni nasıl açacağım? Hem uçan araba kazandığında sen deliriyordun. Ne? Ne? Yapmazdın. Uçan araba çıktığında ne? Ne? Yapmazdın. Deliriyordun. Oo uçan araba ooo yaptın. Oğlum ben bile uçan ben bile ben bile kazino ben kazinodan e, Lamborghini kazandığımda evi on tur turladım la.
Yapma oğlum şu sesi ya.
Sevincimden. Allah Allah.
Don't say anything. I don't know you. Or maybe I do.
La la.
I, I, I don't remember.
La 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 la.
Ey ey moruk ey ey.
Gel abi biraz da sen dene, zevk alsın bize. Aynen bende de kazinonun ekranı var. Haber kural, yakın tüm kollar, ha şimdi gördüm.
Adamda uçan motor vardı lan.
Herkes de var oğlum, biz bugün iki üç tane falan gördük. Uçan motor. Aynen. İki kişi bizim uçan motorla arabamızı kapadı. Lan nasıl olmuyor ya? Allah Allah. Şunlardan deneyeceğim ya. Şunlardan deneyeceğim.
Ben de hiç kazanamadım. Bir tanesine beş yüz çift veriyorum, bir tanesine. Aynen. Daha şanslı olayım diye.
Lan teröristler var.
On sıfır var. Şuna gidelim. Ben iki bin beş yüz çift kazandım.
Bir şey kazandım ya.
Gel at yarışına gidelim. Gel gel at yarışına gel.
Yeah, yeah.
beş bin beş yüz verdim be.
Ben e, birazdan bütün paramı vereceğim ona.
Hadi üçüncüyüm.
Paradox bak.
Hadi birinciyim, hadi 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 gaza gel oğlum, ne olur gaza gel. Ne olur gaza gel. İkinciyim bak, ikinciyim, ne olur gaza gel, ne olur gaza gel, ne olur gaza gel, evet.
Üç yıldız peşimde ne yapabilirim?
Evet. Evet birinciyim, birinciyim hadi. Hadi oğlum devam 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 devam. Birinciyim, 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 birinciyim. Birinciyim işte bu. Hayatımda ilk yirmi yedi bin beş yüz kazandım.
Lester. Lester, Lester, Lester.
Yatırıyorum. Kazanır.
Yeni verdim lan. Hadi be.
Call me back when you figured out how that brain of yours works.
Ben kaçtım lan? Bir. Oğlum sonuncuyum lan. Hadi. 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 İkinciyim. Birinciyim. Hadi. Hadi oğlum. Hadi birinciyim. Hadi.
Kazanıyorum.
Hadi birinciyim. Hadi. Üçüncüyüm. Ne olur. Dördüncüyüm. Beşinciyim.
Paradox sen benim yarışmam biraz para kazanmıştı.
Oğlum ikinci oldum ya. İkinci oldum.
Ve başlıyoruz. Başlıyoruz.
İkinci oldum. İkinci.
Evet, evet arkada kal, arkada kal. Kalma. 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 Yavaş git, yavaş git. Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Yavaş.
On bin verdim. Hadi be.
Oğlum mesela dört adam gidiyor. Benim sonuncu.
Birinciyim. İkinciyim.
Abi kazansana. Bu adam boşuna beş bin yatırdı.
Hı.
On bin yatırdım ben. On bin.
Boşuna abi.
Ben on bin yatırdım. Ben on bin yatırdım.
Boşu boşuna beş bin yatırdım. Salakım ben.
Yes, birinciyim. On bin yatırdım arkadaşlar. Bir sürü para kazanıyoruz.
Kaç para kazandın?
Adam da roket, o adam roketle uçuyor.
Otuz bin.
Kaç para kazandın Paradox?
Uçak. Otuz bin.
üç yüz bin mi? Yalanlama lan.
Otuz, otuz, otuz bin.
Ben şimdi bütün paramı yap koyacağım ya.
En fazla on bin koyabiliyorum kanka.
Şeye şimdi koyacağım. beşe yatırıyorum. Ya on bin yatıracağım şimdi. Lan sinir oldum, on bin yatıracağım. Kazanırsam iki yüz seksen bin veriyor bana.
Abi abartma be.
Hadi be.
On bin bastım.
Ben Fortnite'e gidiyorum lan.
Birinciyim.
Tamam git.
İkinciyim.
Sonra gelir misiniz? Tamam.
Dördüncüyüm. Birinciyim. Yes, yes, yes. Birinciyim. Hadi.
Hadi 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 hadi. Fazla para yatır.
Oğlum ikinciyim ya.
Ben yine kazandım. Ben yine kazandım. altmış bin kazandım.
Ben bütün paramı koyacağım büyük ihtimal.
Bence de koy.
Kazanırsam doksan bin lira.
Ben online'a katıldım. Ben online'a katıldım. Online'a katıl, online'a. Var ya öbürü mor olan. Ona katıl hemen.
Öyle bağırmasana.
Hemen katıl. Ne yap, ne yap? Online'a katıl.
Ben mi verdim bana?
Mor
Ya.
katıldın mı?
Hayır katılmadım çünkü yarıştayım ben şu an.
Ya, mora katıl ha. Mora katıl. Bekliyorum.
Evet ben yine kaybettim.
Mora katıl ha.
Of tamam.
Katıl katıl katıl. Kaçma katıl.
Para yatırdım kendime.
Ay senin paranla gitti ya.
Evet doğru.
Kaç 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 kaç. Ya.
Güzel. Hoş güzel.
Oğlum hadi para yatır çabuk. İki dakika kaldı hadi koş.
Tamam boş ver ya.
Oğlum iki dakika otuz saniye kaldı. Hadi koş koş. Bir sürü para kazanıyorum ben.
Biliyorum valla. En son en son kazandım.
Hadi gel hadi. Hadi gel beraber yapışacağız. Bir, beraber yarışacağız. Gel.
Para para.
Gel çabuk çabuk. iki dakika yirmi saniye kaldı. Koş.
Aa ben artık şey yapabiliyorum.
Hadi koş. Çevirmeyi beraber yapalım gel.
Para yatırdım.
Ya oğlum hadi başlıyor ya. İki dakika kaldı hadi. Gel online yarışacağız gel. Hadi bir dakika hadi. Bir dakika elli saniye koş. Neredesin? Allah aşkına gel ya. Allah aşkına ya. Şu anda çevirebiliyor musun?
Çevirebiliyorum.
Tamam beraber çeviririz gel.
Of ya yetiştim.
Yetiştin gel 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 gel.
Bir dakika kaldı.
Aynen koş. Mora seç sonra da bütün paranı yatır.
Paramı yatıracağım.
Bütün paranı yatırınca daha şanslı oluyorsun.
Biliyorum.
Moru seç ha.
Tamam tamam.
Hangisine versem parayı?
Ben altı be. Bakayım ben kaçım?
Ver ver abi.
Ben altıyım. Verdin mi?
On iki yaptım kazanırsan iki kazanıyorum. Hadi oğlum neredesin? Ben buradayım, oturuyorum.